Yıldız Tilbe İzmir'de dünyaya geliyor ve henüz yirmili yaşlarındayken farklı e, yerlerde şarkı söylemeye başlıyor. Kısa sürede sesiyle herkesi kendine hayran bırakmaya başarıyor Yıldız Tilbe e, ve o sıralar herkes deli gibi Sezen dinliyor, Sezen Aksu dinliyor. E, Yıldız Tilbe de bir Sezen Aksu hayranı. Bir zaman sonra hem İzmir'de hem de farklı şehirlerde ismini duyuruyor ve Sezen Aksu'nun da radarına girmeyi başarıyor Yıldız Tilbe. Ee, Yıldız Tilbe'yi Ankara izle, e, dinlemek için İzmir'e geliyor Sezen Aksu ve gecenin sonunda Yıldız Tilbe'ye vokalistlik teklif ediyor ve aynı zamanda evinin kapılarını da açıyor. Burası hikayenin birinci kısmı. İkinci kısmına gelirsek de Sezen Aksu'yla Uzay Heparı'nın ilişkisine bakacağız burada da. Çocukluğundan beri müzikle iç içe büyüyen Uzay Heparı e, müziğin farklı dallarında eğitimler alıyor. Lise yıllarında ünlü orkestralarda çalıyor. E, Zuhal Olcay'ın albümlerinde piyano çalıyor. Yani aslında oldukça genç yaşına rağmen başarılı. E, yıllar geçtikçe de kendisini geliştirmeyi ihmal etmeyen bir sanatçı. Döneminde en popüleri ve doksanlı yılların Şampiyonlar Ligi olarak anılan o grubuna, yani Sezen Aksu'nun ekibine de dahil olmuş bir isim Uzay Heparı. Ve e, tabii ki işte Nilüferler, Sertab Erenerler, Levent Yükseller de var bu ekipte. E, Aksu'yla, e, Sezen Aksu'yla e, Uzay Heparı'nın tanışması böyle başarılarla dolu başlamış olsa da ilerlemesi pek böyle olmuyor. Çünkü, e, bir süre daha birlikte farklı işlere imza atıyorlar. Birbirlerinden kopmayan bir ikiliye dönüyorlar. Aralarında aşk dedikoduları çıkmış olsa da ikisi de cevap vermiyor. Hem Sezen Aksu hem Uzay Heparı. E, gerçekten sevgili oldular mı olmadılar mı orası halen muallakta olan bir konu. Yıllar artık burada Yıldız Tilbe, e, Sezen Aksu, Uzay Heparı'nın artık noktasına geleceğiz. E, yıllardan bin dokuz yüz doksan iki. Sezen Aksu'nun şarkılarına konu olacak bir olay yaşanıyor ve e, anlatılanlara göre e, Sezen Aksu evinin kapılarını sonuna kadar açtığı, müzik kariyerine verebildiği bütün desteği verdiği Yıldız Tilbe'den bir ihanet darbesi alıyor. Uzay Heparı ve Yıldız Tilbe e, ne yazık ki e, Sezen Aksu'yu e, aldatmışlar açıkçası. Ve Aksu'nun da e, artık her iki kişiyi hayatından çıkardığını öğreniyoruz sonrasında. E, ve bu şarkıyı da bundan sonra yazıyor Sezen Aksu. Bana ne, bana ne, bana ne, beni al, beni al, onu alma. Birazdan kulakla vereceğiz zaten. E, benim de çok sevdiğim bir şarkısıdır aslında Sezen Aksu'nun. E, ama arkasındaki hikaye de böyle aslında bir ihanet hikayesi. Sonra işte biraz daha vakit geçiyor, artık iki bin beşe geliyoruz. E, ve Yıldız Tilbe de e, Onu Alma Beni Al şarkısına karşılık olarak e, bir şarkı yapıyor. Bu şarkının adı da Ey. Yani gerçekten sözlerine bakıldığında e, Onu Alma Beni Al'a karşı bir e, cevap niteliğinde olduğunu görüyoruz. Bu iki şarkı arasında da böyle net bir gerilim var açıkçası. Ama bu Yıldız Tilbe'nin bu Ey şarkısı gerçekten e, oldukça ağır bir şarkı. Yani ağır derken e, çok e, böyle Kelimeler biraz sert kullanılmış açıkçası. O yüzden de e, Sezen Aksu'nun Onu Alma Beni Al parçasının e, böyle daha hem neşeli hem de herkesin daha çok sevdiği bir parça olduğu kesin. Akıllarda da zaten daha çok kalan parça Onu Alma Beni Al parçası olmuş oldu bu müzik tarihimiz içerisinde.